Yıllar geçse de kalbim burada atacak.
Madem öyle, burası senin kalbin. O halde son arzumu kabul et Süleyman. Beni buraya, senin kalbine defnetsinler.
Gözümün nuru, kalbimin ışığı, canım şehzadelerim. Ben valideniz Hürrem Sultan. Neyleyim ki göçüp gittim bu dünyadan. Artık yanınızda değilim. Ben ölümden değil, sizi kaybetmekten korktum hep. Duam, nefesim ve kudretim üzerinizden eksik olacak diye korktum. Lakin yokluğum zinhar sizi şüpheye düşürmesin. Ben toprağın üzerindeyken bana verdiğiniz sözler, toprağın altındayken de bakidir. İsmimi andığınız, varlığımı hissettiğiniz müddetçe yanınızdayım. Siz Hürrem Sultan'ın evlatlarısınız. İkinizin de hamurunda benim mayam var. İkinizin de damarlarında aynı kan akıyor. Sultan Süleyman'ın kanı. Yüce Rabbim şahidim. Yüreğimdeki yeriniz ayrı. Ama biriniz diğerine üstün değil. Bu son hediyem de bunun ispatıdır. Size kılıç, hançer değil, birer zırh bırakıyorum. Duam ve gözyaşlarımla işlenmiş iki zırh. Hayattayken size nasıl siper olduysam, benden sonra da bu zırhlar size siper olsun. Keşke hiç gelmese. Lakin bir gün gelecek ve giymek zorunda kalacaksınız. Allah'tan dileğim o gün sırt sırta verip birlikte cenk etmeniz. Bu zırhların sizi aynı düşmana, kafire karşı korumasıdır. Birbirinizle savaşa tutuşursanız, bilin ki mezarımda kemiklerim sızlar. Ruhum acıyla yanar. Ve dahi size sütümü helal etmem. Yolunuz savaş değil. Sulh her daim mümkün. Canımın paresi Selim'im. Kıymetlim Bayezid'im. Allah yardımcınız olsun. Sizi canından çok seven valideniz Hürrem Sultan.
Hünkârımızın vaziyeti hakkında malumatın var mı Sokollu?
Derin bir yastalar şehzadem. Ne bir sese tahammülleri var ne de bir pırıltıya.
Böyle büyük bir aşkın yasını tutmak kolay değil elbet. Lakin yas bitecek. Hünkârımız yüzünü benden yana dönecek. Ve o vakit benim devrim başlayacak.
Bilmem icap eden bir husus mu var şehzadem?
Kardeşim Bayezid'in nelere kalkıştığını gayet iyi biliyorsun Sokollu. Onun hünkârımıza yazdığı, üzerime yürüdüğünü anlattığı mektubu yok eden bizzat sensin.
İyiliğiniz için buna mecburdum şehzadem.
Biliyorum Sokollu. Zaten validem ne yapar eder korurdu Bayezid'i. Lakin artık bu mümkün değil. Kardeşimin marifetlerini hünkârımıza bildirmem için önümde hiçbir mani yok.
Bunu tavsiye etmem şehzadem. Zira avcı size dokunur. Casus yollayıp canına kastetmişsiniz. Bu affedilemez. Şehzade Bayezid'in şahitleri vardır elbet. Sizi itham ederler.
Şahit. Kim şahitlik edecekmiş Bayezid'e?
Lala Mustafa her şeyi anlatacaktır.
Lala Mustafa. Ağalar!
Şehzadem, Mehmet Paşa.
İşte kardeşim Bayezid'in en büyük şahidi. Lala Mustafa artık benim hizmetimde. Bana sadık. Ve Bayezid'in bundan haberi yok.
Her musibette bir hayır vardır derler şehzadem. Hürrem Sultanımızın acı kaybıyla birlikte Şehzade Bayezid gücünden çok şey kaybetti. Lakin Rüstem Paşa hala onun yanında.
Rüstem Paşa da gücünü sultanımızdan alıyordu. O da itibar kaybedecektir.
Rüstem Paşa'yı hafife alma Sokollu. Hala hünkârımızın üzerindeki tesiri büyük. Validemin hatırasına sadık kalmak isteyecektir. Zira Mihrimah'la evli. Lakin Rüstem Paşa akıllı adamdır. Bayezid'in kaybedeceğini anlayınca anında gemiyi terk eder. Tıpkı sizin gibi.
Paşam, mektup yazdırıyordunuz.
Sonra gel ağa.
Rüstem Paşa,
Şehzadem, af buyurun, sizi beklemiyordum.
cenazeden beri görüşemedik.
Hürrem Sultanımızın yokluğuna alışmaya çalışıyorum. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Zor elbette. Nizamımız temelinden sarsıldı. Validemin erken vefatı hepimizin istikbalini değiştirdi.
Öyledir elbet. Lakin istikbali bir tek Yüce Allah bilir.
Bazen kulların da içine doğar. Sen de biliyorsun ki yakında yeni bir dünyaya uyanacağız. Mesele şu ki, sen bu dünyanın neresinde olmak istiyorsun?
Sultan Süleyman Han'ın dünyasındaki yerim belli çok şükür.
Ona ne şüphe. Sen bu devlet-i aliye için çok mühimsin paşa. Lakin kardeşin Bayezid'e olan sadakatin devam ettiği müddetçe ne yazık ki sen de kaybedeceksin.
Benden ne istiyorsunuz?
Yakında herkes benim tarafımda olacak. Yani kazanan şehzadenin. İnşallah o gün geldiğinde çok geç kalmış olmazsın.
Şehzade Hazretleri.
Rüstem Paşa yerinde mi?
Geldiğinizi haber vereyim şehzadem.
Lüzum yok.
Bizim konuşacaklarımız da bitmişti. Sizin işiniz vardır. Kolay gelsin paşa.
Şehzadem.
Ne işi var burada?
Sizden hakikati gizleyecek değilim şehzadem. Şehzade Selim yeni ittifaklar peşinde. Onun yanında durmamın benim için daha hayırlı olduğunu söyledi.
Sen ne cevap verdin?
Neler soruyorsunuz böyle şehzadem? Cevabımı bilmezmiş gibi. Yoksa bana itimadınız yok mu?
Benim sana itimadım var Rüstem Paşa. Ben Selim'e itimat etmiyorum. O şeytana bile pabucunu ters giydirmeye kalkar.
Suları bulandırmaya çalışacaktır elbet. Lakin itibar etmeyin. İçiniz rahat olsun. Ben her daim sizin yanınızdayım.
Âlâ. Mihrimah'la aranızın iyi olmadığını işittim. Teferruatını bilmiyorum. Aranıza girmek gibi bir niyetim de yok. Ancak Mihrimah benim kıymetlim Rüstem Paşa. Onu sarayında kalması için ikna ettim. Zor günlerde yanında ol. Zinhar ihmal etme.
Falcı Hatun'a gittim. Kerametiyle nam salmış. Bana öyle şeyler anlattı ki
Sahtekarın tekidir, kulak asma.
hiç sanmıyorum. Dediğin gibi olsa rahmetli sultanımız o hatunun ayağına kadar gidip sözlerine itibar etmezdi. Dedikleri bir bir çıkıyormuş. Hürrem Sultanımızın hastalığı ve dahi ölümünü bilmiş. Bana da öyle mühim şeyler söyledi ki.
Kafi.
Şehzadelerden biri tahta çıktığında diğeri çoktan mezarda olacak dedi. Hanedanın soyu ise Venedikli bir hatundan devam edecekmiş.
O halde sen
Ben de öyle düşünmüştüm. Lakin Şehzade Bayezid'in gözdesi Defne Hatun da Venedikli. Ve onun da bir şehzadesi var. Bu ihtimali düşündükçe kahroluyorum. O hatunu kendi ellerimle gönderdim. Artık kaçış yok şehzadem. Kalbinde Şehzade Bayezid'e ait en ufak bir acıma hissi varsa sök at. Hünkârımız yasını tutup kabuğundan çıktığında Şehzade Bayezid'in yolladığı o sandıktan haberdar olmalı.
Mihrimah, demek bir oğlun oldu. Allah analı babalı büyütsün.
Amin kardeşim inşallah.
Kendi derdime düşüp gözümü üzerinizden ayırdığımı sanmayın sakın. Valideme verdiğim sözler baki. Ben de onun gibi sulh istiyorum. Umarım siz de öğütlerini aklınızdan çıkarmazsınız.
Rüstem Paşa'yı yanına çekmeye ne kadar çabalasan da nafile. O hanedanımız için kimin hayırlı olacağını gayet iyi biliyor.
O vakit sana yüz çevirmesi yakındır Bayezid. Ne vakit anlayacaksın merak ediyorum Bayezid. Kaybedeceksin. Validemin kudretli kolları artık seni koruyamayacak.
Validemin koruduğu biri vardı evet. Lakin o ben değildim. Sendin Selim. Saruhan Sarayı'nda korkudan titrediğin günleri ne çabuk unuttun. Validem aramıza girmeseydi çoktan almıştım kelleni.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Daha neyi bekliyoruz şehzadem? Hünkârımız bu sandıktakilere şahit olmalı artık.
Hünkârımız cenazeden beri ilk defa saraydan çıktı. Yasının sona erdiğini söylemek mümkün değil. Validemin acısını yüreğinde ölene dek taşıyacak, buna eminim. Birkaç gün daha bekleyeceğiz.
Sen öyle diyorsan
Acele etmeye lüzum yok Nurbanu. Rüzgar benden yana esiyor.
mühim devlet adamları artık senin yanında. Lakin Rüstem Paşa, o hala Şehzade Bayezid'in has adamı.
Kim bilir belki yakında o da kararını değiştirir.
Zinhar şüpheye düşme şehzadem. Bu fırsattan istifade etmeliyiz. Eğer harekete geçmezsek kaybederiz. Falcı Hatun'un söylediklerini hatırla.
Kral Şarki'nin vaziyetinin ağırlaştığı konuşuluyor hünkârım. Kendisinden ümit kesilmiş. Her an ölümü bekleniyor.
Gel.
Hünkârım. Hünkârım müsaadenizle. Size izah etmek istediğim bazı mevzular var hünkârım.
Hünkârım, müsaadenizle.
Müsaade ederseniz Rüstem Paşa da kalsın hünkârım. Anlatacaklarım onu da alakadar ediyor. Zira devlet meselesi.
Münasiptir.
Rahmetli validemin cenazesinden mütevellit sustum. Onun aziz hatırası için susmaya da devam edecektim. Lakin Şehzade Bayezid beni hala tehdit ettiği için buna mecbur kaldım. Bu hatun kıyafetini bana Bayezid yolladı. Ve bu mektubu.